Dürüst olalım. Hiç rahatlatıcı bir müzikle uyuyakaldığınız veya gece arka planda bir videoyu açık bıraktığınız oldu mu? Görünüşe göre bu masum alışkanlık sadece uykuya dalmanıza yardımcı olmaktan çok daha fazlasını yapıyor olabilir. Bilim insanları düşük frekanslı ses dalgalarının, evet o arka plandaki uğultuların ve fısıltıların siz uyurken bilinçaltınıza sızabileceğini keşfetti. Kapalı kapılar ardında bazı şirketler bu gece seslerine ince mesajlar ve reklamlar yerleştirmeyi bile denedi. Aynen öyle. Beyniniz bilinçli olarak hiç duymadığınız şeyleri algılıyor olabilir. Şöyle düşünün, sekiz saatinizi uyuyarak geçiriyorsunuz. Ama bunu yaparken dışarıdan gelen düşüncelerin, önerilerin, hatta ruh hallerinin minik parçaları zihninize sessizce işleniyor. Sadece sakinleştirici bir beyaz gürültü olduğunu düşündüğünüz o çalma listesi mi? Aslında kafanıza tohumlar ekiyor olabilir. Kendiniz seçmediğiniz fikirler ve duygular. Biraz bilim kurgu gibi geliyor ama gerçek ve şu an oluyor. İnsanı düşündürüyor. Uyurken aslında ne dinliyorsunuz? Ve daha da önemlisi, o seslerin arkasında kim var? Bir dahaki sefere yatmadan önce oynat tuşuna bastığınızda şunu unutmayın. Beyniniz, siz dinlemeseniz bile her zaman dinliyor. Peki, bu gece zihninizi gerçekten kim programlıyor? Kendi beyninizin bilimine, daha derinlemesine inmek ve belki de kontrolü geri almak istiyorsanız abone olun. Işıklar söndüğünde gerçekten neler olduğunu birlikte öğrenelim.